Ankebut suresi kırk sekizinci ayet. Orada buyuruyor ki Yüce Allah Estağfirullah. Ve ma kunte tetlu min kablihi min kitabı. Sen Kur'an'dan önce herhangi bir kitap okuyor değildin. Herhangi bir kitap okuyor değildin. Okumuyordun yani. Ve la tahuttuhu bi yeminike. Şimdi Kur'an'ı da elinle yazmıyorsun. İden eğer bunun tersi olsaydı lertabel mubtilune, bu hakkı iptal edenlerin kuşkuları, şüpheleri daha da artardı. Şimdi bu ayeti okuyanlar diyorlar ki Hazreti Peygamber okuma yazma bilmiyor. Bu ayeti kullanarak. Okuma yazma bilmeyen bir peygamberle övünüyor bu Müslümanlar. Hayatını ilme, okumaya, öğrenmeye vakfetmiş bir peygambere okuma yazma bilmiyor duyu büyük bir izzet olarak reva görüyorlar ve bu ayeti delil gösteriyorlar. Halbuki bu ayette Kur'an'dan önce sen herhangi bir kitap okumamıştın ayetindeki kitaptan maksat Tevrat'tır. Bu kitap hangi kitaptır? Şura elli ikinci ayette sözü edilen El Kitap'tır. El Kitap Tevrat'tır. Sen daha önce ilahi kaynaklı bir kitap okumamıştın. O ilahi kitapların dizayn ettiği iman bilgisine sahip değildin. Öyle bir kitap okumamıştın ki bu Kur'an'ı da elinle yazasın. Öyle bir ilahi kitap okumadığın için bu kitabı da elinle filan yazıyor değilsin. İlahi kitaplar okusan ve o ilahi kitaplardan ara ara bilgiler sağa sola nakleden biri olsaydın, bu iptal ediciler, şüpheciler, batıla tabi olanlar şüphenin zirvesine giderler. Bakın ayeti ayetlerle beraber düşünmediği zaman bir adam okuma yazma bilmeyen bir peygamberle övünür durur. Ümmi peygamber. Hazreti Peygamber ümmi diye. Ümmi ne demek? Okuma yazma bilmeyen demek. Ne biliyorsun bu demek? Nereden çıkarıyorsun bunu? Ümmi, ümmi peygamber okuma yazma bilmiyor, öyle mi? Ve sen etrafındakilere okuma yazmayı öğretme seferberlikleri düzenleyen bir peygambere hiç kimse kalkıp demiyor ki ya sen bize okuma yazma öğretilsin istiyorsan sen niye bilmiyorsun? Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun, ne olacak peki? Ey iman edenler, siz yapmayacağınız şeyi başkalarına niye söylüyorsunuz? Niye kimse demiyor ki peygamberimize sen niye öğrenmiyorsun okuma yazma? Demiyor çünkü biliyordu peygamberimiz. Niye desin ki?
Okuma yazma bilmeyen bir peygamber ile övünmek, Kur'an'ın peygambere biçtiği o güzelim misyonu anlamamak demektir. Bir ara bir televizyona canlı yayına bağlanmıştım. Program yapan adam da işte ümmiliği anlatıyor. Peygamberimiz ümmidir. Okuma yazma bilmiyordu. Hani senin yazdığın kitabı okusa ne olur? Yani seninki de kitap mı? Senin kullandığın işte yazı malzemesine ne gerek var? O ilahi bilgilerle donanmış idi. Onun bilgi akışı senin kitabına, yazına, şuna buna ihtiyaç hissetmeyecek kadar güvenilirdi, sağlamdı filan böyle <laughs> ballandıra ballandıra anlatıyor. Benden de meğer destek bekliyormuş. Ben de tam tersini söyledim. Öyle saçmalık olmaz dedim. Peygamberimiz okuma yazma bilmiyordu söz doğru değildir. Ümmi kelimesi okuma yazma bilmemek demek değildir. Niye değil biliyor musun?
Şirk kalıntıları.
Çok basit, çok basit bir anlatımı var bunun. Çok kolay. Adam meselesini Kur'an'dan çözmeye alışmamış. Mesela ümmi kelimesini Kur'an'ın nasıl kullandığını bilmiyor adam. Şimdi düşünebiliyor musun? Demin okudum size şu huvellezi, aha bak şurada. Huvellezi ba'ase fil ümmiyine. Ümmi işte. Peygamberi kendilerinden bir peygamberi ümmilere gönderdi. E ne demek ümmi? Okuma yazma bilmeyen, öyle mi? Mekkeliler okuma yazma bilmiyor muydu? Madem okuma yazma bilmiyordu Mekkeliler, bu kitap böyle bir edebiyat şaheseri olarak niye geldi? Ne gerek var? Düz bir metin yaz gönder. Nasıl olsa hiçbiri bir şey bilmiyor. Biliyorsunuz peygamberlerin mucizeleri toplumun en maharetli olduğu alanda onları bastırmak için gelir.
Hmm.
Peygamberlerin mucizeleri öyledir. Bir toplumda en yaygın, en maharetli ne varsa onun üstünde bir gerçeklik olarak gelir. Hani Hazreti Musa'nın asası gibi, Hazreti İsa'nın alaca hastalığını iyiletmesi gibi mesela.
Asla.
Kur'an insanlık tarihinin edebiyatta zirve yapan Araplarına onların edebiyatını daha aşağıda bırakacak bir dizaynla bize gönderilmiştir. Hani duymuşsunuzdur. Muallakayı seb'a diye bir şey var. Muallakayı seb'a. Hacca gideniniz var mı? Var. Vardır. Olmaz mı? Ne biçim soru Hüseyin Hoca ya? Lüzumsuz bir şey dedik ya. Onu dememiş olayım.
İnsansınız öyle mi?
Ee, o Kabe'nin hani örtüsünde yukarıya yakın böyle bir şerit var da bu e, yazı var orada, ayet. Eskiden o seviyelerde olmasa bile, yani eskiden Kabe'nin işte o duvarına, binasına tepeye yakın şiirler asarlardı.
Hı hı.
Muallaka asılı demek.
Malum.
Muallaka-i seb'a yarışmada derece yapan yedi şiir demektir. Onlarla panayırlar yaparlarmış. Edebiyatın zirvesini yakalamış adamlar. Onlara şimdi Kur'an diyor ki ümmi cahil, öyle mi? Okuma yazma bilmiyor. Bu kadar Kur'an'dan uzak bir bakış olamaz ya. Bu kadar Kur'ansız bakış olamaz ya. Hiç anlamıyor bu adam. Bir açsa Kur'an'ın tamamını okumasına gerek yok. Bakara suresini okusa bir de Ali İmran okusa yeter. Bu sorunun cevabını alacak. İki sureyi okusa yeter. Mesela Bakara yetmiş sekizinci ayeti okusa Ümmiyun ne demektir anlayacak. Bir anlamını anlayacak. Ve minhum ümmiyune. Onlardan ümmiler vardır. Yani kimdir bunlar? La ya'lemûnel kitabe. Tevrat'ı okumazlar. Ümmi demek Tevrat'ı okumayan adam demek. Tevrat'ı bilmeyen adam demek. Tevrat'ı bilmeyen adam demektir ümmi. Okuma yazma bilmeyen değil.
Herhangi bir konuda bilgisi yok. Herhangi bir konuda bilgisi olmuyor.
Bir konuda, özel bir konuda bilgisi olmayan
Şöyle de olabilir mi? Tevrat'ın bozuk kalıntılarından nasiplenmemiş yani.
gibi diyebilirsin.
Bulaşmamış.
Yani Tevrat'la diyalog olmamış adam.
Şirk kalıntı, şirk kalıntıları yok onda. Arı duru bir adam.
Ama sıkıntı şimdi burada sıkıntı devam ediyor hocam.
Ona başka bir mana vereceğiz.
Ümmi'nin parantez içinde de okuma yazma bilmeyen diye geçiyor ayet.
Öyle geçmiyor, ayette yok. Onu yazanın kabahati.
Hayır, şeyde parantez içinde. Yani meal okuduğumuz zaman o eksiklik yine gitmiyor aynı şekilde devam ediyor.
O onun olsun. Tabii işte yazık ki adam şimdi ümmi kelimesini yazıyor, ondan sonra bir de parantez açıyor. Okur yazar olmayan diyor.
O dönemde kalan şirk kalıntılarından arınmış, bulaşmamış.
Yani Allah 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 diyor ya ne olduğunu. Tevrat'ı bilmeyen diyor. Tevrat'ı bilmeyen. Okuma yazma bilmeyen demiyor ki.
Esas mana o. Ümmi, annesinden doğduğu gibi obje.
Mesela bir. Bitmedi. Bak şimdi. Başka anlamı da var. Ali İmran suresinin yirminci ayetinde ümmi demek kendisine kitap verilmeyen demek. Aha ayet. Ve kul lillezine utul kitabe vel ümmiyine. Kitap verilenlere de ümmilere de de ki e eslemtüm, Müslüman oldunuz mu? Teslim oldunuz mu? Buradaki ümmi kitap verilmeyenler demek. İlahi kitapla buluşturulmamış olanlar demek. Okuma yazmayla ilgisi yok. İlahi kitapla buluşturulmak ya da buluşturulmamak anlamına gelir bu. Bir tane daha söyleyeyim. Bak ümmi kelimesinin anlamını Kur'an'ın nasıl şekillendirdiği bağlamında. Gene Ali İmran suresi yetmiş beşinci ayette geçiyor bu kelime. Buyuruyor ki Yüce Allah.
Ve min ehlil kitabi men in te'menhu bi kıntarin. Ehli kitaptan öylesi vardır ki ona kantarlar dolusu emanet bıraksan yüeddihi ileyke, onu sana verir. Yani namuslu adamdır. Güvenilir davranır. Ve minhum men in te'menhu bi dinarin. Onlardan öylesi de vardır ki ona bir dinar versen, bir kuruş versen la yueddihi ileyke illa ma dumte aleyhi kaima. Tepesine binmeden onu sana vermez. Zalike der ki, bu vermeyen adam der ki bi ennehum, o borçlu olduğum adamlar kal işte zalike bi ennehum kalu leyse aleyna fil ümmiyine sebil. Bizim ümmilerle ilgili bir görevimiz yoktur derler. Buradaki ümmilerle ilgili bizim bir sorumluluğumuz yoktur demek bu ehli kitaptan ya. Ehli kitap olmayanlara karşı bizim bir sorumluluğumuz yok. Dolayısıyla onun bana verdiği parayı geri vermem gerekmez. Buradaki anlamı da kitap ehli olmayan demektir. Okuma yazmayla ilgisi yok. Huvellezî ba'ase fil ümmiyyine'deki ümmiyyin de aslında işte böyle ilahi bir kitabın takipçiliğini yapmayanlar demek. Yani Tevrat'ı takip etmeyenler, ilahi bir metnin takipçiliğini yapmayanlar anlamına gelir. Bunun okuma yazmayla hiçbir ilgisi yok. Peygamberimize ümmi denmesinin sebebi de işte biri budur. Tevrat'ı bilmiyor. Ümmi, üm kelimesinden türetilmiş bir kelimedir. Ümmi, üm kelimesinden türetilmiş. Üm ana demektir. Ümmi demek anasından doğduğu gibi arı duru saf, tertemiz demek. Anasından doğduğu gibi şirk bataklığına bulaşmamış arı duru tertemiz adam demektir. Peygamberimizin ümmiliği bu anlamada gelir. Bir anlamı daha var. Ümmi, ümmiyin Mekkeli demektir de aynı zamanda. Ümmi, Peygamberimizin Mekkeli oluşuna ait bir göndermedir. Bunun okumayla, yazmayla, okur yazar olmamayla hiçbir ilgisi yok.